Hocam siz Güneydoğu'daki seçim sonuçları ve özerklik açıklamalarının ayrılık ve bölünme anlamına geleceğini her gün anlatıyorsunuz inşallah bu önemli tehlikeyi. Yeni Akit yazarı Faruk Köse de BDP tarafından yerel seçim sonuçlarının halkın demokratik özerklik projesine destek verdiği olarak yorumlandığı bir yazı yazdı. Belediyecilikten öte bir yetkisi olmamasına rağmen yerel yönetimlerin özerk yönetime geçmesi ayrılık ve bölücülük demek değil midir diye sordu.
Süper tehlikeli bir olay. Bir de bunun üstünde pek duran olmadığı için sessiz sedasız PKK alttan alta hedefine doğru ilerliyor. Bu konuda konuşma yapanlar da işte sanki suçluymuş gibi göstermek istiyorlar. Buna çok dikkat etmek lazım. Bu ciddi bir tehlikedir, ciddi bir gelişme. Zaten konuşmaları da baktığımızda hedefin o olduğu görülüyor. Bir de PKK son zamanlarda özellikle Abdullah Öcalan'ın açıklamalarından sonra kendini dindar göstermeye başladı. Bu çok tehlikeli bir taktik. Stalin de bu savaş döneminde kiliselere, hamlara, papazlara müthiş destek vermişti. Savaşta moral yönden etkili olsun diye. Sonra konular hallolduktan sonra yine onları ezmeye başladı. Daha önce de eziyordu ama savaş döneminde destekledi. PKK'da geçici bir destek sağlıyor. Bazı Müslümanlar da buna kanıyor. Biz diyorlar işte sarıkla cübbeyle gezeceğiz. İstediğimiz gibi faaliyet yapacağız. Bize burada özgür bir ortam sağlayacaklar falan gibi inanıyorlar. Halbuki PKK siyasi yönden yönetimi ele geçirdiğinde, yani komünist yönetim kurulduğunda, proletarya diktatörlüğü kurulduğunda iflahlarını keserler Müslümanlar. Bir tane cami bırakmazlar. Bir tane mescit bırakmazlar. Dini eserler, dini kitaplar hiçbir şey bırakmazlar. PKK hareketi çok hırslı, çok acımasız bir hareket. Meydana gelecek felaketi tahmin etmiyorlar. Halk ılımlı, sakin, sade bir yönetim olacak zannediyor. Öyle bir şey yok. Yani kurt kapanına insanların rahatça kapılmaları için, kapanın rahat çalışması için şu an çok ılımlı yaklaşıyorlar. Ama komünist yönetim kurulduktan sonra acımasız, keskin yönünü PKK ortaya çıkartır. Daha önceki olayları unutmaması gerekiyor vatandaşlarımızın. Halkı kitleler halinde şehit ediyorlardı. Çoluk çocuk, yaşlı, kadın demeden herkesi şehit ediyorlardı. Onun bin beterini yaparlar Allah esirgesin. Onun için bu büyük tehlikeye karşı bütün partilerin el ele verip Her türlü tedbiri alması gerekiyor. Ve bunu da sık sık hemen hemen her gün hatırlatmamız gerekiyor. Özellikle MHP'den biz bu konuda çok ciddi bir atak bekliyoruz Sayın Bahçeli'den.
Evet.
Salon toplantıları yapsın, büyük konferanslar versin MHP'nin ileri gelenlere. Sayın Başbuğ gibi gayet güzel halkı ikna edecek, tehlikeye dikkat çekecek konuşmalar yapabilirler. Aynı şekilde Sayın Kılıçdaroğlu da çok güzel konuşmalar yapabilir. Çok aydınlatıcı faaliyetler yapabilir. Tayyip Hocam gerçi son günlerde bu tehlikeye dikkat çekiyor. İşte tek devlet, tek bayrak ama adamlar bunu dinlemez yani. Tamamen demagoji olarak görürler. Çünkü onlar çok kapsamlı ve kararlı ideolojik propaganda yapıyorlar. Bu tip siyasi söylemlerle bu olay durmaz. Darwinizme karşı mücadele verilmesi lazım. Materyalizme karşı mücadele verilmesi lazım. Anti-Stalinist, anti-komünist faaliyet yapılması lazım. Halkın uyarılması gerekiyor. Ve bütün siyasi partilerin kardeşçe o konuda ittifak etmesi gerekiyor. Orada siyaset olmaz. Orada vatanın birliği mevzu bahis. Çok hayati bir konu. Büyük Birlik Partisi olsun, MHP olsun, hepsi bu konuda atak olmaları gerekiyor. Bizim demecimizi yayınlamazlar diyemezler. Çünkü bu kadar güçlü partilerin demeçleri yeri yerinden oynatır. Çok etkileyici olur. Onun için hiç vakit kaybetmemek gerekiyor. Birleşmiş Milletler devreye girebilir. Planları da zaten o yönde bazı tiplerin. Vaktimiz varken, zamanı varken çok acele edelim. Günler, aylar bile önemli. Hemen telafi edecek ataklara başlamak lazım. Evet Didem Hocam.
Hocam Faruk Köse yazısına şöyle devam ediyor. Parçalanmayı önleyecek tek yol Kürtleri Apoizm'den, Türkleri Kemalizm'den kurtarıp Müslüman Kürt ve Türk toplumlarının inanç, kimlik ve kişilik değerlerine uygun olarak devleti yeniden dizayn etmektir demiş.
Ya kardeşim, Kemalizmin anlaşılma şekilleri iki tarzda. Bir dinsizlik, ateizm, din karşıtlığı. Bir de gerçek Atatürkçülük vardır. Onda Atatürk'ün dine gösterdiği ilgi, alaka ve destek mükemmeldir. Tam bir Kur'an Müslümanıdır Atatürk. O yönüyle Atatürk'ü değerlendirmek lazım. Kemalizm diye adam dinsiz bir Atatürkçülük anlayışı ortaya koyuyorsa o Atatürkçülük değildir. O sunidir. Ona itibar etmenin de bir anlamı yok, manası yok.